Çin Bilimler Akademisi'ne bağlı Hefei Fizik Bilimleri Enstitüleri Çin'in doğusundaki Anhui eyaletinin merkezi Hefei'deki bir adacıkta yer alıyor. Bilim adacığı olarak da bilinen bu yerde binlerce araştırmacı çalışıyor. Çin Bilimler Akademisi Hefei Fizik Bilimleri Enstitüleri LİU QİNGSONG. on yıl önce Hefei'nin kuzeybatısında bilim adacığına geldim. Kanser önleyici ilaçların entegre geliştirilmesine adanmış durumdayız. Şimdiye kadar büyük bilimsel tesislerden yaklaşık yetmiş kişilik bir araştırma ekibini bir araya getirdik. Ağırlıklı olarak Çin'de yükselen insidans oranına sahip malign tümörleri üzerinde bilimsel ve teknolojik araştırmalar yapıyoruz. Çin Bilimler Akademisi Hefei Fizik Bilimleri Enstitüleri WANG AOLİ. Şu anda akut miyeloid lösemiye hedef alan projemizin aday molekülü faz iki klinik araştırma aşamasına girdi ve iyi bir klinik yanıt elde etti. Karaciğer kanseri ve gastrointestinal stromal tümörler gibi Çin'de daha yüksek insidans oranlarına sahip kanserlerin tedavisinde kullanılabilecek yeni ilaçların onaylanması için de başvuruda bulunuyoruz. Çin Bilimler Akademisi Hefei Fizik Bilimleri Enstitüleri LİU QİNGSONG. Gelecekte yenilikçi ilaçlar geliştirmeye yönelik baştan beri var olan özlemimizi sürdürmeye devam edeceğiz ve kötü huylu kanser hastalığını kronik ve kontrol edilebilir bir hastalığa dönüştürmek için Çin'in gücüne, Çin'in bilgeliğine ve Çin'in çözümlerine katkıda bulunacağız. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Hefei'den bildiriyor.
贡献我们的中国力量，中国的智慧。